Ee, herkese merhaba. Ben Kırklareli Üniversitesi öğrencisi Kürşat Akyüzlü. <clears throat> Ee, bundan bir önceki videoda, yani on dakika olan videoda öncelikle şey anlatmıştım. Ee, vücut kitle indeksindeki hesapla, şu tüm işlemi hesapla butonuna yapacağımızı söylemiştim. Hesapla butonundaki kodları açıklamıştım. İşte mantığını ve şunun böyle ol, şöyle şöyle olduğunu falan söylemiştim ayrıntılı bir şekilde. Ee, şimdi bu anlattığım şeylerin uygulamasını göstereceğim. Yani bu yaptığımız tasarımdaki o kodların çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam kadın için kitle indeksi normal olması için seksen sekiz bel çevresinde. Erkek yok. Kadında seksen girmiştim galiba. Erkekte seksen sekiz girmiştim. Bir bakmam lazım. Aynen. Bu ortalama için. Öncelikle o zaman kadından başlayalım. Ee, kadına ortalama bir boy verelim. bir yetmiş. Kilosu da altmış beş olsun. Ee, bel indeksine seksen verelim. Ve burada olma-, olduğu gibi bize önce vücut kitle indeksimizi söyledi. Ondan sonra da vücut kitle indeksimizin normal olup olmadığını söylüyor. Burada da bel çevremizin, yani belimizin çevresinin normal olup olmadığını söylüyor. Mesela ben bunu seksen sekiz yapsam, kiloyu da seksen yapsam, burada kilomuzun fazla olduğunu ve bel çevremizin de yüksek riskli olduğunu söyleyecek. Mesela erkeğe gelelim. Erkekte normal bir şekilde yaptığımızda vücut kitle indeksimizin ve bel çevremizin normal olduğunu burada göstermiş oluyor. Yani tamamen burada o arka tarafta anlattığım şekilde mantığını bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Uygulamamızda çalıştığını burada görüyoruz.